Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bir dakika, bu arada bir şey bakacağım. Bir dakika. İnşallah evet. Neyse arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Arkadaşımla birlikte pizzacı çalış oynuyoruz. Ben bu sefer arkadaşımla oynayacağım. Arkadaşımla bu arada benim telefonumdan oynuyor ama eski telefonumdan oynuyor. Neyse uzatmadan başlayalım. Arkadaşımla başka diğer yeri şey yapsın. Nasıl bir pizza isterseniz isteyelim. Evet, şunu verelim. Alabilirsiniz bunu. Vay be, süpermiş. Evet, şimdi bir daha geldi arkadaşlar. Şunu da bir çalıştıralım. Nasıl bir pizza istersiniz? Evet, bu ne? Şurada istedi. Bu arada benim arkadaşım niye? Yani bunu zaten kaç oldu açıklıyorum. Arkadaşımın şarjı yok arkadaşlar. Ve biraz afta kalabiliyor. Alışamadığı için telefonuma. Evet. Neyse işte. Siparişinizi vermeye hazırım. Söyle o zaman. Alabilirsin bunu. En iyisi. Teşekkür ederim. Arkadaşım benim telefonuma oyna. Hiç oynamadım hiç. Neyse. Ben yanlışlıkla ben konuştum adamla. Neyse bir şey olmaz. Arkadaşımın yerinden ben şey yaptım. Yanlışlıkla. Neyse sorun değil. Bakın ha, ne istersiniz? Ben niye arkadaşımı diyorum? Sipariş vermeye hazırım. Ver o zaman. En iyisi, teşekkür ederim. Bu arada benim param bayağı ya. Ben bu oyunda bayağı kasıldım şu an. Biraz daha kasılacağız. Şimdi. Ben ne istedim? Bir dakika. Ne bu istedi? Kanka niye konuşmuyorsun? Kanka konuşsana adam. Dur ben konuşayım bari. Arkadaşım büyük ihtimal afk oldu. Hadi şunu verelim abi. Neyse. Ben kendi yerime geldim. İşimizi yapalım. Evet. Sizi görmek istiyorum. Tam şu zaman. Heh. Al. Evet. Arkadaşlar bu arada arkadaşımın YouTube kanalı yani kapandı galiba, öyle biliyorum. Bana öyle dedi. İşte böyle bana öyle dedi. Neyse. Bakalım şunu ne istiyormuş. Ben siz veriyorsunuz. Sipariş vermeye hazırım. Ver o zaman.
Al o zaman. Harikasın, teşekkür ederim. Abi biri daha geldi lan bizimle tanışmak için. Tanış. Biraz zorlanıyoruz arkadaşlar biz. Neyse. Evet. Neyse. Evet, biri gelmiş. Aslında ben daha çok kasılacağım mı? Ne dedi lan ben göremedim. Çünkü bir şeye bakıyorum. Bu şeyin ben şu an. Ben tamam. Evet arkadaşlar. Nakit. Neyse bizim acele etmeyin. Hazırım. Al bunu. Gel bakayım buraya. Oğlum, arkadaşım bir şey dedi. Horman bir şeyler dedi ama duyamadım yani. Ne? <laughs> Çok komik dedi. Aşçı mı olmak istiyor? Kanka o zaman oyundan çıkıp gireceğim. O zaman oyundan çıkıp gir. Ne? Tamam boş ver. <laughs> Arkadaşlar şunları bir konuş. Evet, 30. İyi. Neyse ben şuraya bakayım. Evet. Babanın pizzamı denemek ister misiniz? Ne? Of, ne istediğimi biliyorum. İyi de vay. Lan arkadaşım aşçı olmuş. Lan. Neyse arkadaşlar. Benim canım sıkıldı ya. Söyle. Al. Çok hoş. Zaten kardeşim hoş olacak. Bununla da ben ilgilenmek zorundayım arkadaşlar. Çünkü arkadaşım aşçı oldu. Herkese ben ilgilenmek zorundayım yani arkadaşlar. Emin o zaman. Evet.
Arkadaşıma bakacağım ben de. Kanka, ne yapıyorsun? Kanka. Tamam, orada bir şeyler yapıyor işte, çalışıyor büyük ihtimal. Geldim geldim, bekletmeyin size. İnşallah kardeşlerim hoş geldiniz. Lan ben yine aşçı oldum oğlum. <laughs> Evet, aşçı oldum ben de.
Aşçı oldum.
Hep bağırmak zorunda kalıyorum arkadaşlar. Çünkü arkadaşım orada. Bir dakika. Ne yapacağız lan? Ben hiç aşçı olmadım diye hatırlıyorum. Evet. Nakit aldım. Bayağı paralarım oldu. Pantolonlarım yoktu. Ben pizza paketçisi olacağım. Yok, kasiyer olacağım. Ne yapsam bir karar veremedim. Neyse arkadaşlar, bu kadardı. Az oldu. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay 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 arkadaşlar, bay bay arkadaşlar.